Evet, merhaba arkadaşlar. Birinci sorumuz, yukarıdaki maddelerden hangi iki tür arasında etkin etkileşim doğru verilmiştir? Şimdi birincisi magnezyum. Magnezyum biliyorsunuz metal. Eğer bir bileşikte metal varsa bu nedir? İyonik bağlı bileşik. İkincisi C B R dört, karbon altı. Açılımını yaparsak iki dört, karbon son katmanında dört tane elektron olduğu için ve merkez atom karbon, dördünü de ortaklaşa kullanacağı için bu nedir? Apolar. Apolarsa bu indüklenmiş dipoldür. E, N H üç amonyakta hidrojen ve fon elementlerinden azot olduğu için hidrojen bağı. Suda yine hidrojen ve fon elementlerinden biri oksijen, yine hidrojen bağı var. Evet, şimdi bir ve dört arasında hidrojen bağı değil. E, üç ve dört arasında hidrojen bağı diyor. Yani B şıkkı. Aşağıdaki maddelerden hangisinde atomlar arası apolar kovalent bağ molekülleri arasında sadece London? Şimdi sadece London kimler arasında vardı? Soy gazlar. Bir de apolar kovalentler arasında sadece London bağı bulunuyordu. Hidrojen florür burada hidrojen ve flor fon elementlerinden olduğu için hidrojen bağı. O, O iki bakın arkadaşlar nedir? İki tane oksijen atomu arasında gerçekleştiği için nedir bu? Apolar. Apolarsa bunda nedir? Sadece London kuvvetleri vardır. Ee, bakın bu polar C H üç C L. Açılımını yaparsam arkadaşlar üç tane hidrojen, bir tane klor. Ee, üçe hidrojen çekiyor. Bir taraftan klor. Farklılık olduğu için bu nedir? Polar. Polarsa dipol. Şimdi bunda hem dipol bağı vardır hem London. E, London için ne demiştik? Tabiattaki bütün bileşiklerin yapısında bulunmaktadır. Ama sadece etkin kimdedir? Soy gazlarda veya apolar kovalent bağlı bileşiklerde. Moleküller arası etkileşimlerle ilgili hangileri doğrudur diyor. Moleküller arası etkileşimler zayıf etkileşimlerdir. Doğru. Fiziksel değişimlerde rol oynarlar. Doğru. Fiziksel değişimlerde oluşan kopan bağlar nedir? Zayıf etkileşimler, yani moleküller arası etkileşimlerdir. Sadece apolar moleküller arasında değil, polar moleküller arasında da olabiliyor. Dolayısıyla bir ve iki. Ee, bazı bileşikler verilmiş. C üç O H, C H üç O H. Bakın oksijen ve hidrojen. Oksijenin fon elementleri yapmış olduğu bu nedir? Hidrojen bağı.
Suda zaten hidrojen bağı var. İkisi arasında hidrojen bağı vardır. Bu doğru. N iki, N iki arkadaşlar nedir? N iki, iki tane aynı ametal arasında gerçekleştiği için bakın N yedi burada verilmiş. iki, beş. beş A grubu ametaldir biliyorsunuz. İki tane ametal arasında olduğu için bu nedir? Apolar. Apolarsa nedir? İndüklenmiş dipol. Burada onun için dipol söylüyor arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci şıkkımız yanlış. N A C L, H C L iyon dipol demiş. N A C L sodyum on bir açarsam iki, sekiz, bir. bir A nedir? Metal. Metal varsa kesinlikle nedir? Sodyum klorür iyonik bağlı bileşik. Yani iyon. H C L de hidrojen ametal, klor da ametal açılımlarını yaparsanız iki ametal arasında ve birbirinden farklı olduğu için polar. Polarsa da bu nedir? Dipol. Yani aralarındaki etkileşim iyon dipol. Bu doğru. Kaynama noktası. Kaynama noktasında bağlar arasındaki e, kuvvet önemliydi. En kuvvetli iyon, sonra hidrojen, sonra dipol, sonra da London veya indüklenmiş dipol diyorduk. Şimdi burada C H üç O H arkadaşlar bakın oksijen ve hidrojen yan yana. Hidrojenin fon elementlerinden yani oksijenle yapmış olduğu bağ bu hidrojen bağı. H iki S, H iki S'in arkadaşlar neydi? Bakın ee, polar değil mi? Bakın merkez atom kükürt, kükürt üzerinde ortaklaşmamış elektron olduğu için polar, polarsa dipol. H iki O hidrojen bağı yine. Şimdi iki tane hidrojen bağı var. En güçlü bunlar ama hangisi daha güçlü? C H üç O H mı güçlü, su mu güçlü? Şimdi ne demiştik? Eğer ikisi aynı bağı içeriyorsa kütleye yani molekülün büyüklüğüne veya toplam proton sayısına bakarak karar verebiliriz. Şimdi burada oksijenin yanında iki hidrojen var. Burada oksijenin yanında dört hidrojen, bir karbon var. Dolayısıyla şu C H üç O H daha büyük bir molekül olduğu için onun kaynama noktası daha büyük olacaktır. bir büyük üç büyük iki olur. Evet, bir sınıfta bulunan öğrenciler soru cevap çalışması yapıyorlar. Nil, H iki O kaynarken hangi bağ kopar? Ee, arkadaşlar kaynama olayı zayıf etkileşimler yani fiziksel bağlarla alakalıdır. H iki O'da hangi e, fiziksel bağ var? Hidrojen bağı var. Dolayısıyla bu nedir? Hidrojen bağları kopar. Mehmet H F molekülünde H F molekülünde H ve F atomlar arasında. Bakın atomlar arasındaki bağ dediğine göre arkadaşlar burada neyi soruyor bana? Güçlü etkileşimi soruyor. Şimdi H F arasında hangi bağ vardır? Hidrojen ve flor ikisi de metaldir. Ve nedir? Polar kovalent. Birbirinden farklı olduğu için polar kovalent. Bunun cevabı polar kovalent olması gerekiyor. E, buna hidrojen bağı cevabını veremeyiz. Niye? Çünkü hidrojen bağı moleküller arası bir bağdır. Burada atomlar arası dediği için güçlü etkileşimi soruyor. London kuvvetlerinden daha etkin olan moleküller arası çekim kuvveti London'dan daha etkin dipolde olur, hidrojen bağı da olur, iyon da olur. Diyor ki kaç tanesine hidrojen bağı cevabı verebilir? Buna hidrojen bağı cevabı verebilir. bire de verebilir. bir ve üç.
Ee, yukarıda verilen zayıf etkileşimin kuvvetleri, kuvvetlerini sıralayın demiş arkadaşlar. Hidrojen bağı en kuvvetli değil mi? Daha sonra dipol üç ve en zayıf da London. Bunu biliyoruz zaten. Yoğun fazda moleküller arasında sadece London. Şimdi yoğun faz kelimesi arkadaşlar kafanızı karıştırmasın. Yoğun faz e, zayıf etkileşimler için kullanılır. Yani yoğun fazda moleküller arasında yoğun fazda zayıf etkileşimler bulunmaktadır. Sadece London dediğine göre ya helyum yani ya soygaz olacak ya da ne olacak? Apolar. Şimdi baktığımız zaman C C L dört, karbon altı, iki, dört, karbonun etrafında dört tane nokta var. Merkez atom karbon, e, hepsi ortaklaşacak. Ortaklaşmamış elektron çifti kalmayacağı için bu apolar olur. Yani London olur. Bir alırız. Su. Arkadaşlar H iki O bakın molekül şekli şu şekildedir. Merkez atomu oksijen. Oksijen üzerinde ortaklaşmamış elektron çifti var. Dolayısıyla polar, polarsa dipol. İkiyi alamayız. H C L zaten iki molekülden oluşmuş arkadaşlar. İki elementten. Direkt polar. Polarsa dipol. Bunu da alamayız. N H üç azot şöyleydi arkadaşlar N H üç. Bakın azot üzerinde bir çift ortaklaşmamış elektron çifti kaldığı için polar. Polarsa ne olacak bu? Dipol. Bunu da alamayız. Yalnız bir. Ee, bu soru. Zayıf etkileşimlerle ilgili hangisi ya da hangileri doğrudur? H iki O moleküller arasında. Şimdi moleküller arasında arkadaşlar nedir? Zayıf etkileşim. Hidrojen bağı bulunur. Doğru. Yemek tuzu su içinde çözünürken iyon dipol etkileşimleri oluşur. Şimdi yemek tuzu dediğimiz N A C L. Bir kere bu nedir? İyon bağı. Moleküller arası dediği için arkadaşlar bu iyonik bağdır. İyonik bağlı bileşikler moleküller arası iyon bağına girer. Su içinde suyun molekül şekli şuydu arkadaşlar. Polar. Polarsa neydi bu? Dipol. Yani iyon dipol. Bunlar birbiri içinde çözünürken iyon dipol. Bu doğru. Helyum atomları arasında sadece London kuvvetleri bulunduğu için oda koşullarında gaz halindedir. Evet, şimdi e, kaynama noktası London kuvvetleri içeren maddelerin en küçüktür. Dolayısıyla helyumun da kaynama noktası en küçükler arasında olduğu için oda koşullarında ne olur? Gaz halinde bulunur. Evet, üçü de doğru. Oda koşullarında C L iki gaz, B R iki sıvı, I iki katı halde bulunur. Şimdi I iki katıysa arkadaşlar demek ki I ikinin kaynama noktası daha yüksektir. Değil mi? yirmi beş santigrat derecede bu katıysa. Bu sıvı ise demek ki I ikiden daha düşüktür.
C L iki gazsa arkadaşlar kaynama noktası en küçük olan klordur. Şimdi moleküller arasında bunların hepsinde London kuvveti vardır değil mi? Bakın C L iki, B R iki bunlar nedir? yedi A grubu halojen dediğimiz flor, klorun burnunu ısırdı. Hepsi yedi A grubu ametal ve kendi aralarında nedir? Apolar kovalent bağ yani London kuvvetleri etkindir. Moleküller arasında London kuvvetleri bulunur. Doğru. Kaynama noktaları I iki, B R iki, C L iki doğru. Elektron sayıları. Şimdi bunların hepsinde London kuvveti var. Yani içermiş oldukları bağlar aynıysa bunların kaynama noktaları nereye göre biz bakıyorduk arkadaşlar? Molekül kütlesi yani elektron sayısı veya proton sayısı büyük olanın kaynama noktası da büyük olacak. Burada kaynama noktası iyotun büyük olduğuna göre demek ki elektron sayısı da en büyük ne, kimin olacak? İyotun olacak. Bu da doğru.